Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bu çok sevdiğimiz takım az kalsın nazar değiyordu. Şu an görmüş olduğunuz bütün kuşlarımın arasında en çok beğenilen takım bu. Benim de çok sevdiğim bir takım ve en yaşlı takımım diyebilirim arkadaşlar. Bunlar bugün yuvanın içinde ciddi anlamda bir çığırışma, bağırışma sesi geldi. Benden önce evde köpeğim var biliyorsunuz. Süs köpeğim var, Tarçın. Benden önce o geldi. O geldiğinde de direkt odaklandığı nokta buydu. Ben hani ilk başta bu yuvada falan kavga çıktı sandım. Çünkü bunlar da bu ara yavrulardan bayağı bir ses geliyor. Dedim herhalde yavruyu falan anne baba dövüyor. Baktık ses buradan geliyor. Dedim herhalde bu sefer bunlar yavruları yavaş yavaş dövmeye başladılar ama en son yavruyu dövecek takımım bunlar arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda besleyiciliği en iyi takımım bu. Hani istediğiniz yavruyu atın, her türlü bütün yavrulara bakıyor arkadaşlar ve bu zamana kadar Allah'a şükür hiçbir yavru öldürmüşlüğü yoktur bu takımımın. Maşallah diyelim, nazar değmesin gene. Bugün geldik gene yuvanın içinden bayağı bir ses geliyor ama sağa sola tozlar falan dağılıyor. Fark etmişsinizdir belki yerlerde yemler falan var arkadaşlar. Bakın şöyle yuvanın içine dalları koymuştum. Dalları bile hani yuvanın içinde çırpındıktan sonra dışarıya dağıtmaya başarmışlar. Kavga edenler bu takımmış arkadaşlar. Erkekle dişimiz kavga ediyormuş. Yavrularda bir sıkıntı yok. Yavruları tamamen kontrol ettim. Şöyle göstereyim. Bakın dallarımız da hala duruyor. Yuva kapağını bir açtığım anda erkekle dişi hani üst üsteydi. Dişi alttaydı. Erkek de üstteydi. Böyle hani birbirlerini tutmuşlar, ayaklarıyla kilitlenmişler. Ayrılamıyorlardı bile. Ben kendim ayırdım. Ciddi anlamda bir kavgaları oldu. Dediğim gibi yavruların sağlığı Allah'a şükür çok çok güzel, bir sıkıntıları yok. Niye böyle bir kavga ettiler ben de anlamadım. Belki dalları falan paylaşamamışlar diyeceğim ama hiç böyle bir huyları yok. Mama koyduğum zaman bile kavga etmiyorlar. Normalde mamayı çok severler. Kavga etseler onda ederlerdi ama dediğim gibi az kalsın nazar değiyordu. Bu takımı da kaybediyorduk arkadaşlar ama son anda kurtardık. Daha da kavga etmiyorlar. Video başında zaten gördünüz. Birbirlerini besliyorlar. Şöyle sıradan bir yuva gezisi yapalım arkadaşlar. Yuva gezintisine çıkalım sizlerle. Buradan ikinci gelmiş mi? İkinci gelmiş. Bunlardan boş yapacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. İkinci kuluçkamız bu takımın ve çiftleşme gayet olumlu bir şekilde ilerliyor. Tam anlamıyla oluyor yani çiftleşme. Yumurtayı dolduracaklardır. Buradaki takımımızdan dördüncü yavru çıkacaktı. Hemen bakalım onlara. Bu arada salmadaki kuşlarımız çok güzel anlaştılar yavrularımız. Göstereceğim onları da arkadaşlar. Sana bakmamız lazım. Dördüncü yavru çıktı mı? Bunu büyük ihtimalle bu kuluçkadan sonra bir dinlendirmeye alabilirim arkadaşlar. Çünkü yumurta sayısı birazcık fazla oldu bunun. Yavru sayısı da fazla oldu. Yorulacaktır ve dinlenmesi lazım. O yüzden üçüncü kuluçkayı beklemeyeceğim. İkinci kuluçkayı dinlendireceğim. Dördüncü yavrumuz da çıkmış. Çıkan yavru gene kendinin. İkinci yavrumuz Japones'in. Bakalım, gözlerine bakmayı unuttum, pardon. Gözlerine bakalım.
Gözlerine neden bakıyoruz arkadaşlar? Gözleri ten rengiyle aynı renkse, siyah boncuk tarzı değilse, ten rengi ise kırmızı göz demek. Albino veya lutino ya da lacewing ya da fallow. Bu dört mutasyondan birini atacak demek ama genellikle albino veya lutino atıyorlar. Bu yuvada çok güzel yavrular geliyor. Onları da birkaç gün sonra sizlerle beraber inceleyeceğim. Hatta bu videodan sonra olmazsa o yuvayı bir inceleyelim. Ciddi anlamda güzel mutasyonlar var arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz mutasyonlar bir yuvada gelecek büyük ihtimalle. Burayı açmak istiyorum. Bunların yuvada da dağları var. Burada da güzel bir mutasyon var ama bunların yavrusu mu bilmiyorum arkadaşlar. Diğer 5 yuvada, diğer yuvadaki yavru takımın yavrusu olabilir. Çünkü biliyorsunuz bu yuvada biz boylandırma yaptık. İlk yavru %100 bunların, ondan eminim. Çünkü ilk yavruları çıkmıştı bunların. Mavi sağ en köşedeki. Diğer yavrularımız da yatıyor. Gayet güzeller. Bu yuvada 4 yavrumuz var arkadaşlar. Bütün yuvalarımız Allah'a şükür yavaş yavaş doluyor. Bunların 7 yumurtası vardı. Bakalım 8 yapmışlar mı ya da yarın yapacaklar mı? Hemen bakıyoruz. 3, 6, hala 7 tane var arkadaşlar. Bildiğiniz papatya yapmış hayvan. Yumurtaları dizmiş. Gayet güzel yatıyor bu da. Yumurtaları kontrol edeyim mi derken gerek yok. Gene yumurta var bunda ama bakın. Kuyruk titriyor. 8.'yi de yapacak, gayet güzel. Buradaki elimizde çiftleşen takımımız da yuvada yatıyor arkadaşlar. Dişisi neredeyse hiç çıkmıyor yuvadan. Ve ilk yumurtayı da bırakmış. Gayet güzel. Bunlardan da geldi. Hemen videodan sonra bunları not almam lazım. Burada da yumurtlama tarihlerini not aldığım kağıt burada arkadaşlar. Önceden biliyorsunuz yuvalara kağıt yapıştırdım. Görüntü çok hoş olmuyor diye artık buna yazıyorum. Hemen videodan sonra onu yazacağım. Japonesimizi yazacağım. 4. yavrumuz çıkmış, onu yazacağım. Bunlar büyük ihtimalle yarın 8. verecekler, onu yazabiliriz. Burada 5 yumurta vardı. 6 geldi mi? Hemen bakmak lazım. Kızım. Gelmiş. Gayet güzel. Hatta altın vardı bunlarda ya. 6 da olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim ama ben 5 tane vardı diye hatırlıyorum. Bilenler aşağıya yazsın. Şöyle geçelim. Burada da yine eşlediğimiz Japones takımımız var arkadaşlar. Gayet güzel anlaşıyorlar. Hiçbir sıkıntıları yok. Sadece erkeğimiz birazcık tüyde ve tüylerini kırmış gördüğünüz gibi. Tam anlamıyla kırılmadığı için ben kendim sökmedim kanama olur diye. Biraz daha bekleyeceğim. Kendini çıkarıp atacaktır. Çok uğraşıyor çünkü. Ve kafasından da birkaç tane tüy patlamış. İyi bir tüye girmiş bu da. Yuvaya giriş çıkışları gayet güzel başladı. Yuvaya giriş çıkış var. Bakalım. Yuvayı da hazırlamış zaten. Dişi zaten yumurtluyordu. Yumurtlamasında bir sıkıntı yok. Papağanlarımız da yumurtalarına yatıyor arkadaşlar. Onları da gösterelim sizlere. Bunlar çok stresliler. Erkeğin ilk kuluçkası olduğu için ben çok çok rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı olabilir diye. Bunlar yumurtladılar. Bakın şu an bu kaldı. Bunlarda da pankreas sorunu başladı arkadaşlar. Pankreas sorununu gösterelim. Bu ara çok yaşıyoruz niyeyse. İki takımda oldu. İkisi de aynı yerden gelen dişiler. Belki geldikleri yerde farklı bir gıda takviyesi almışlardır. Beyaz dışkı sorunu arkadaşlar. Pankreas sorunu. Bunu sarımsaklı suyla hallediyoruz. Yarın sarımsaklı sularını yapıp vereceğim. Şöyle gösterelim. Bunların yuva henüz boş. Bir şey yok. Buradaki takımımızdan 3. yumurta gelmişti en son. Yarın 4. gelecek.
Bunun da kalkası yok ama bunda 3 yumurta var arkadaşlar. Dişimiz DF Lutino, erkeğimiz sarı yeşil parçalı jumbo. Şöyle göstereyim sizlere. Burada yuvamızda yavru var. Bunları yeni eşledik. Bunlardan da inşallah haftaya yumurta gelecektir. Sultanların yavrusu henüz çıkmadı. Bunların yavrularının çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen belki çıkmış olabilirler. Yok, hala 4 yumurtamız var. Normalde çıkması lazım ama henüz çıkmadı. Dediğim gibi ben tarih almadım bunları. Sultanlarımızın 4 yavrusu da yuvadan atladı. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar yem kırmaya başladığı andan itibaren yeni sahiplerine göndereceğiz. Şu an ben besliyordum. Kursaklarını gözüküyor zaten. Mamayla besledik arkadaşlar. El besleme mamamız var. Onunla besliyorum. Burada yem ve çekirdek koymuştum. Onu anne babaları bitirmişler sağ olsun ve daldarı bırakmıştım. Şurada daldarı da var. Daldarı nereden alıyorum? Daldarı internetten alıyorum arkadaşlar. Kilosu 55 lira. Gayet güzel bir daldarı. Şu an gösteremeyeceğim. Balkonda büyük ihtimalle. Ama bakın hani bayağı büyük. Şuraya kadar falan geliyor. Bunlar dallarını demişler hatta. Ve kalınlığı da bayağı bir geniş arkadaşlar. İthal dediğim gibi, yerli değil. Bu normalde kızıl dalları alıyordum ama bu sefer sarı darı aldım. Gayet güzel, memnun kaldım. Gene büyük ihtimalle sarı alabilirim bir dahaki satın alımda da. Buradaki erkeğimizin yavaş yavaş tüye girmesi lazım artık. 2 aylığa yaklaştı çünkü yavruluk tüylerini yavaş yavaş dökmesi lazım. Alnındaki siyahlığın falan açılması lazım. İleride onlar da gayet güzel eş olabilirler bakın griyle, ama benim düşüncem şu iki karşıdaki griyi eşe atmak. Şöyle göstereyim. Onlar bayağı bir yakışıyorlar arkadaşlar. Papağan buradan elimi ısırdı. Ben de korktum. Kamerayı salladım. Şöyle gösterelim. Burada mavi erkeğimiz var. <laughs> Kafadan tuttu. Bunlar da böyle. Arada sultan giriyor kameraya, kadraja. Durumlar böyle arkadaşlar. Takımı dediğim gibi kurtardık. Allah'a şükür bir sıkıntı çıkmadı ama gene güzel haberler öğrendik. Videolarda genellikle ben yuva açılış yapıyorum. Çünkü zaten videodayken sizlere gösterdiğim için hariciyi bir daha tekrardan açıp da rahatsız etmek istemiyorum. Sizlere gösterirken ben de o arada bakıyorum arkadaşlar. Sadece şu Japonesimizin ilk yumurtasının belki dolu boş olduğu belli olabilir. Bu takımımızın yumurtladığını sizde öğrendim ve dördüncü yavrumuzun çıktığını sizden öğrendim. Onlara da yarın bir haşlanmış yumurta takviyesi geçmem lazım. Ve şu iki yuvaya daha yavrusu olanlara. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi iki takımım kaldı şu an kafeslerde. Onları da yeni eşledim. Anlaşıyorlar. Yuvaya giriş çıkış var. İnşallah yumurtlayacaklar. Şöyle gösterelim ve bu da yumurtlayacak. Bunu da bekliyoruz. Bakalım çiftleşmeler devam ediyor onlarda. Ama pankreas sorunu var. Belki o yüzden yumurtlama biraz gecikebilir. Onu da sarımsaklı suyla halledeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Yarın arkadaşlar size söz olsun, bu yuvayla 5 numaradaki yuvanın mutasyonlarını inceleyeceğiz bakalım yavrularımız nasıl geliyor. Şu yuvada ciddi anlamda güzel yavrular var ve bu yuvada da güzel bir yavru geliyor bakalım. O yavruları sizlerle beraber inceleyeceğim. Videoyu burada bitirelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.